Sultan Alparslan'ın komutanlarından Ahmet Gazi tarafından kurulmuş bin yetmiş bir bin iki yüz yirmi sekiz tarihleri arasında Erzincan, Kemah, Divriği, Şebinkarahisar civarında hüküm sürmüştür. Selçuklu devlet yapısını iki asra yakın bu bölgede yaşatmıştır. Bulundukları bölgede imar ve bayındırlık faaliyetlerine önem vererek Divriği Ulu Camii en önemli eserler arasında yer alır. Yukarıda özelliklerden bahsedilen beylik aşağıdakilerden hangisidir? Artuklular Mardin ve çevresinde egemenlik sürmüştür. Ahlatşahlar Ahlat ve çevresinde egemenlik sürmüştür. Ee, İnançoğulları Denizli ve çevresinde hüküm sürerken Çubukoğulları da Elazığ, Palu ve çevresinde hakimiyet kurmuştur. Ee, Erzincan, Kemah, Divriği çevresinde egemenlik kurup Divriği Ulu Camii en önemli eseri olan beylik Mengüceklilerdir. Cevap A seçeneği. Yukarıdaki beylik ve kurulduğu yer eşleştirmelerden hangileri doğru verilmiştir? Çaka Beyliği İzmir ve çevresinde kurulmuş. Doğru. Denizci beyliktir. Çaka Bey ilk denizci olarak geçmekte. Saltuklular Erzurum ve çevresinde e, kurulmuştur. Doğru bilgi. İnaloğulları Diyarbakır ve çevresinde kurulmuşlardır. Bu beyliklerin hepsi Malazgirt Savaşı sonrası Anadolu'da kurulan ilk dönem beylikler arasında yer alır. Cevap E seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi Haçlı seferlerinin siyasi nedenleri arasında gösterilemez? Senyör ve şövalyelerin maceracı tutkuları siyasi nedenler arasında yer alır. Türklerin Batı Anadolu kıyılarına kadar ilerlemeleri, özellikle Malazgirt Savaşı sonrası Anadolu'da ilerlemeleri, Haçlı seferlerinin siyasi nedenlerinin bir tanesidir. Bizans İmparatorluğu'nun Avrupa'dan yardım istemesi siyasi bir nedendir. Avrupalıların Türkleri Anadolu ve Suriye'den uzaklaştırmak istemeleri yine Haçlı seferlerinin siyasi nedenlerinden bir tanesidir. Avrupa'da toprak sahibi olamayan soyluların toprak elde etmek istemesi Haçlı seferlerinin ekonomik nedenlerinden bir tanesidir. Doğru cevap D seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi birinci Haçlı Seferi'nde Haçlıların aldıkları yerlerden biri değildir? Haçlı Seferlerinin genel amaçlarından bir tanesi Müslümanların elindeki kutsal yerleri ele geçirmektir. Ve birinci Haçlı Seferi'yle bu bakımdan amacına ulaşıyor. Kudüs Haçlıların eline geçmiştir. Yine Kudüs çevresinde Urfa, Antakya Haçlıların eline geçmiştir. Selçukluların başkenti olan İznik birinci Haçlı Seferi'nde yine bir Haçlıların eline geçmiştir. Bu durumda da Büyük Anadolu Selçuklu Devleti başkentlerini İznik'ten Konya'ya taşımıştır. Konya birinci Haçlı Seferi'nde Haçlıların aldıkları yerlerden bir tanesi değildir.
Eyyubi Devleti hükümdarı Selahaddin Eyyubi'nin Hıttin Savaşı ile Kudüs'ü geri alması aşağıdaki Haçlı seferlerden hangisine neden olmuştur? İkinci Haçlı Seferi, dördüncü Haçlı Seferi, beşinci Haçlı Seferi, altıncı Haçlı Seferi ve üçüncü Haçlı Seferi seçenekleri verilmiş. Hıttin Savaşı'nda Selahaddin Eyyubi birinci Haçlı Seferi'nde e, Haçlılar Kudüs'ü ele geçirmiş, kutsal toprakları ele geçirmişlerdi. Daha sonra Hıttin Savaşı'nda Selahaddin Eyyubi'nin Kudüs'ü Haçlılardan geri alması üçüncü Haçlı Seferi'ne neden olmuştur. Cevap B seçeneği. Yukarıda gerekçe ve sonuçları belirtilen Haçlı Seferi aşağıdakilerden hangisidir? İkinci Haçlı, beşinci Haçlı, altıncı Haçlı, yedinci Haçlı ve dördüncü Haçlı Seferleri seçenekleri verilmiş. Bu Haçlı Seferi'nde Eyyubilerin Filistin'deki Yafa'yı ve Suriye'deki bazı şehirleri ele geçirmesi üzerine sefer düzenlenmiş. İstanbul'a gelen Haçlılar şehri yağmalamış, yani amacından sapıyor sefer. Ve Haçlılar bin iki yüz dört yılında İstanbul'da Latin İmparatorluğu kurduğu Haçlı Seferi dördüncü Haçlı Seferi'dir. Aşağıdakiler hangisinde birincide verilenin ikinciye neden olduğu savunulamaz? Miryokefalen Savaşı Bizans'ın Türkleri Anadolu'dan atma ümidinin sona ermesine neden olmuştur. Yassı Çemen Savaşı Anadolu Selçukluları ile Harzemşahlar yapıl-, arasında yapılmış, Harzemşahlar yık-, yıkılış sürecine girmiştir. Birinci Haçlı Seferi Türkiye Selçuklu Devleti'nin başkenti İznik'ten Konya'ya taşınmış ve değişmiştir. Malazgirt Savaşı ile Anadolu'da ilk beylikler kurulmaya başlamıştır. Danişmentliler, Artuklar, Saltuklular, Mengücekler gibi beylikler. Köse Dağı Savaşı Anadolu Selçuklu Devleti ile Moğollar arasında yapılmış. Bu savaşta mağlup olan Selçuklular Anadolu'daki otoritesi sarsılmaya başlamış ve Anadolu'da tekrardan beylikler dönemi başlamıştır. Haçlı seferlerinin sona ermesine neden olduğu söylenemez Köse Dağı Savaşı'nın. Cevap D seçeneği. Türkiye Selçuklu Devleti'nde şehzadeler Melik unvanıyla küçük yaştan itibaren Atabey denilen devlet adamlarının gözetiminde vilayetlere gönderilmiştir. Bu uygulamayla amaçlardan hangilerinin hedeflendiği söylenebilir. E, şehzadelerin Melik unvanıyla küçük yaşta beraberinde bir hoca olan Atabey ile birlikte e, vilayetlere gönderilmesi meliklerin siyasi askeri alanda deneyim kazanmalarına yöneliktir. Başa geçtiklerinde, hükümdar olduklarında acemilik yaşamasınlar. İkili yönetim sistemine geçme bu amaçlar arasında gösterilemez. İkili yönetimde Türk e, veraset anlayışında ülke hanedan üyesi arasında doğu batı şeklinde ikiye ayrılarak yönetilir. Buna ikili yönetim denilir. Demokratik yönetim anlayışını güçlendirmede yer almaz. Cevap A seçeneği.
Türkiye Selçuklularında hükümdarın devlet merkezinde bulunmadığı zamanda devlet işlerini yürüten görevli aşağıdakilerden hangisidir? Atabey, Selçuklularda meliklerin hocalarına verilen isimdir. Pervaneci, hassa arazileri, toprakları dağıtımından sorumlu görevli. Müstevfi mali işlere bakar. Tuğracı da hükümdarın mührünü, tuğrasını resmi yazışmalara çekmekle görevlidir. Hükümdarın devlet merkezinde bulunmadığı zaman yerine vekalet eden görevli naibi saltanattır. Cevap A seçeneği. Türkiye Selçuklu ordusunda aşağıdaki unsurlardan hangisi yer almaz? Türkmenler yer alır, gulamlar yer alır. Gulamlar kölelerden, esirlerden oluşturulan askeri birliklerdir. İlk de askerleri savaşta yararlılık gösteren memurlara, askerlere verilen topraklarda ilk de sahipleri devlete asker yetiştirmekle sorumluydu. Vassal devlet kuvvetleri, vassal devlet kuvvetleri derken Selçuklu Devleti'ne bağlı, Selçuklu Devleti hakimiyetinde yaşayan devletlerin gönderdiği kuvvetleri kastediyor. E, topçular e, Selçuklu ordusu içerisinde yer almaz. E, Türk tarihinde ilk top Osmanlı Devleti döneminde kullanılmıştır. Cevap E seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi Haçlı seferlerinin sonuçları arasında gösterilemez? Avrupa'da kilise ve din adamlarında güven sarsılması yer alır. Katolik ve Ortodoks mezhepler arasındaki ayrılığın derinleşmesi yine Haçlı seferlerinin sonuçlarından bir tanesidir. Akdeniz ticaretinin gelişmesi Haçlı seferleri sonuçları arasında yer alır. Avrupalıların İslam medeniyetini yakından tanımaları, savaşlar sadece e, toplumların karşı karşıya gelip savaşı değil, eğer ne kadar bir toplumlar e, askeri anlamda, siyasi anlamda karşı karşıya gelse de birbirlerinden etkileşim yaşarlar ve Haçlı seferleri sonucunda Avrupalılar İslam medeniyetini yakından tanımışlardır. Doğu ticaret yollarının Müslümanların elinde olması Haçlı seferlerinin sonuçları arasında yer almaz, e, nedenlerinden bir tanesidir. Doğru cevap C seçeneği. Yukarıdaki seferlerden hangilerinin organizasyonunda krallar yerine doğrudan kilisenin etkisi vardır? Birinci Haçlı, ikinci Haçlı, üçüncü Haçlı seferleri demiş. Birinci Haçlı seferleri doğrudan kilise organize etmiştir. Özellikle Müslümanların elindeki kutsal yerleri ele geçirmek amacıyla yapılan birinci Haçlı seferi amacına da ulaşmış. Haçlar Kudüs'ü ele geçirmişlerdir. İkinci Haçlı ve üçüncü Haçlı seferlerinde kilisenin doğrudan bir etkisi yoktur. Krallar daha çok etkili olmuştur. Cevap A seçeneği.